Merhabalar. Önümüzdeki hafta en zor haftalardan diyebilirim. Yılın en zor haftası. 19'unda bir ay tutulması var. Arkadaşlar hazır olalım derim. Özellikle de duygusal meseleleri halletmek için bu hafta hiç uygun değil. Bu hafta pazartesinden itibaren iş hayatı ile ilgili işimize öncelik vermemiz, iş yapmamız, iş konuşmamız lazım. Yani ne yapacağız? Duygusal anlamdaki aşktı, diğer konulardı, örneğin işte alacaktı, verecekti, borçtu, maddiyattı, bunların hepsini ertelememiz gerekmekte. Ancak benim sizlere, ben de dahil olmak üzere bir şeyi yapmadan önce iki kere düşünüp bir kere konuşmamız gerekmekte tavsiyesini vermek istiyorum. Bundan şunu anlıyoruz. Söz gümüşse sükût altındır haftası. Bu hafta Satürn çok zor ve keskin açılar yapacak. Bu sorunları şu şekilde sıralayabilirim. Engeller, işlerimizde sorunlar, maddiyatla ilgili sorunlar, gecikmeler, şanssızlıklar bu hafta boyunca bir şeyde engel varsa bırakın. Olmayan işleri olmuyorsa savaşmayın, oldurtmaya çalışmayın diyebilirim. Bu arada yılın en zor haftalarından biri pazartesi günü, yani yarın başlamakta. Hukuki işler için profesyonel yardım alınması gerekli. Ayrıca rüyalarımıza uyarı olabilir. Neyi ima etmekte ya da sembolize etmekte iyi düşünmeliyiz. Ancak iş yerinde de tartışmalar yaşanabilir. Dikkat diyorum, risk almayalım. Merkür ve Satürn birlikte hareket edeceği için iletişim sorunları da olabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gerekmekte. Kardeşler arası tartışma, cüzdan ve çantalarımız, değerli eşyalarımız, bunlara sahip çıkmamız gerekmekte. Bu arada güç kısıtlaması da olabilir. Enerji düşüklüğü yaşayabiliriz. Tembellik olabilir.
Sakin bir şekilde bu haftanın geçmesini beklememiz gerekli. Yani ne yapmamız lazım? Stabil olaraktan sakin bir ortamda izin alıp tatil yapacak halimiz yok. Yani hiçbir şeye, otluya, otsuza uymamak gerekli diye söylüyorum. Yani hiçbir olayın içerisine girmememiz gerekli diye söylüyorum. Karışmamamız gerekli diye söylüyorum. Elektrikle ilgili sorunlar, kazalar, elektrik çarpmaları, özellikle de trafik kazaları, bunlar gündeme gelir. Gelelim borçlara. Borçlarla ilgili olaraktan ödeme sıkıntıları yaşayabiliriz ama kredi almamamız gerekli. Bu hafta bir şekilde idare etmemiz, mevcutlarla idare etmemiz gerekmektedir. Kısaca sizlere burçlardan da bahsetmek istiyorum. Bu ay tutulması burçları nasıl etkileyecek? Kısa kısa geçmek istiyorum. Koçlar, burçları ve yükselenleri koç olanlar. Problemler üst üste, kredi çekmek için uygun bir zaman dilimi değil. Yani borç vermeyin, borç almayın. Ayrıca dost ve arkadaşlar arası sıkıntı da olabilir. Bu arada en önemli şey sağlığınıza dikkat uyarısı. Boğalar ve yükselen boğalarla ilgili olarak ilişkilerde duygusal ya da iş ilişkilerinde engeller, sorunlar ve açıkçası hayal kırıklıkları, pürüzler yaşanabilir. İkizler ve yükselen ikizler olanlarla ilgili yapılacak işlerde sıkıntılar, problemler, kötü şans ve engellerle karşılaşma diyebilirim. Yengeç ve yükselen yengeç olanlar özel hayat ve finansal konularda ciddi problemler olabilir, kaygılar olabilir, zorlanmalar olabilir. Bunlara yine dediğim gibi dikkatli adım atmamız gerekli. Sakin bir şekilde olayları karşılayıp haftanın geçmesini beklememiz lazım. Aslanlar ve yükseleni aslan olanlar için söylüyorum. Ev, yuva, aile ile maddi anlamda problemler, hastalık, kötü şanslara dikkat çekmekte. İkili ilişkilerde de problemler baş gösterebilir. Yani aile ile ilgili, evle ilgili, özel hayatla ilgili aslanları sorunlar beklemekte. Burçları Başak olan ve yükselen Başak burçları içinde ilişkilerinizi dikkatli yönetin diyerekten bir uyarı mevcut. Bu arada araç kullananlar lütfen sinirlenmeyin, dikkat çekiyor kazalarla ilgili, relax olun. Yakın çevre ile ilgili papaz olmayla da karşılaşabiliriz. Bu durumlara da dikkat çekmekte, dikkatli olalım derim.
Efendim, ayrıca şunu söylemek istiyorum. Her zorluğun arkasından mutlaka bir kolaylık gelir. Yani ay tutulmasından sonra etkileşim almaya başladığında yavaş yavaş bu sıkıntılı dönemi inşallah hep birlikte tüm burçlar atlatacağız. Terazi ve yükseleni terazi olanlar Mars ve Satürn kavga halinde olduğu için maddi konular ve özel hayatla ilgili bir sabır sınavına tutulacağız. Ben de terazi olduğum için bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Hazırlıklı olalım lütfen. Maddi konular ne yazık ki büyük beklentiye girmememiz gerekli. Mevcut gelen kazançlarla idare etmeli. Daha fazlasını beklemememiz lazım. Yani durumu idare edin derim. Akrep ve yükseleni akrep olanlar tahammülsüzlükler baş gösterebilir. Kısaca ateş topuna dönüşebilirsiniz. Kazalar ve düşmelere karşı dikkatli olmanız konusunda uyarı mevcuttur. Yaylar ve yükseleni yaylar olanlar, yay burcu olanlar enerji iyi değil, geri planda kalma durumu var. Psikolojik takıntılı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden takıntıdan uzak durun derim. Oğlak ve yükseleni oğlak olan kişilerle ilgili olaraktan şöyle bir durum var. Borç kesinlikle kimseye vermeyin, kefil olmayın derim. Sonra bunları alamadığınız zaman büyük bir üzüntü ve hüsran içine girebilirsiniz. Tüm ilişkileriniz arkadaşlarınızla bozulabilir. Kova ve yükseleni kova olanlar girişimlerinizi yerine getiremeyebilirsiniz. Engelleme olaylarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hedeflerine ulaşmak şu an için kolay değil. Balık ve yükseleni balık olanlar için stresi seviyoruz. Dolayısıyla stresten uzak kalmamız gerekli. Ruhsal sağlığını dikkat çekmekte. Yani şöyle bir durum var. Burada rahatlatacak konulara yönelin demek istiyorum. Ayrıca Türkiye biliyorsunuz Akrep Burcu ve haritasında 11. ev gözükmekte. Burada da bir takım aksilikler olabilir. Değişik konularla ilgili bazı ciddi kararlar alma durumları olabilir. Kabine ile ilgili bazı değişiklikler, muhalefetin güç kazanması, bu arada Mars işin içinde olduğu için yangınlar, patlamalar, ekonomide inişler, çıkışlar, depremler, cinsel skandallar, bunlarla karşı karşıya kalabiliriz.